Merhaba arkadaşlar. Bu videoda neden kişisel gelişimle ilgilenmemiz gerektiğini, neden meditasyon yapmamız gerektiğini, neden kendimize yatırım yapmamız gerektiğiyle alakalı bir sohbet gerçekleştireceğiz. Şimdi insan, ya Ademoğlu demek belki daha doğru olur bunda. Soyut kavramdan somut kavrama geçmiş, maddeleşmiş bir varlıktır. Hazreti Adem'in dünyaya gelişiyle alakalı birçok şeyi zaten biliyoruz. Daha detaylı sizler de araştırabilirsiniz. Şimdi esasında insanın enerjisel boyutta baktığın zaman 4 tane şeyden oluşuyorsunuz esasında. Yani ana temel konu olarak ele alırsak birincisi yaşam kaynağınız, ikincisi çakralarınız, üçüncüsü enerji kalkanınız, dördüncüsü dışarıdan gelen etkileriniz. Yani bunların hepsi tabi bu artırıldı da biliniyor. Şu an için söylüyorum bunu. Yani bu esasına baktığınız zaman insanın nasıl çalıştığına dair, yani enerjisel boyutu nasıl çalıştığına dair bir gösterge olarak bakabiliriz buna. Bunlardan herhangi bir tanesi bozulduğu zaman sizde anormallikler, aksaklıklar olur ve her şeyiniz ters gitmeye başlar. Bunların hepsinin birlikte aynı anda çalışması gerekiyor. Ve son zamanlarda baktığınız zaman bu spiritüel mevzular diyoruz bunlara. Bu mevzularınla alakalı çok fazla kişinin ilgilendiğini ve çok fazla kişinin bunları anlatmaya çalıştığını ve şu cümleyi de çok duyarsınız genelde. Çok bilgi kirliliği var. Herkes yanlış şeyler söylüyor gibi gibi mevzuları duyarsınız. Mesela hayat koçluğu gibi bir kavram girdi mesela hayatımıza. Psikologların, psikiyatrilerin nasıl desem danışmanları çok fazla aşırı derecede arttı. Yani aslında bunların hepsi kolektif bilinç oluşturmak amacıyla da yapılan şeyler. Hiçbir bilgi kirli değildir. Bunu bilin yani. Onun uyumlandığı kanal farklıdır. Ona o yerden bilgi geliyordur. Onları anlatıyordur. Sana göre yanlış olabilir. Ama ona ve o ruh varlığına yakın olan kişilere göre o bilgiler doğrudur ve o insanın o kanaldan onu açması gerekiyordur. Anlatabildim mi? Burada önemli olan tek şey sadece aydınlanmak. Bakın herkes bu mevzularla ilgilenmez, nasıl desem saçma bulur vesaire vesaire. Bu da normaldir esasında. Eğer çalışma mekanizmasında aksaklıklar olmaya başlayınca sorunlar, problemler yaşamaya başlıyorsunuz.
Yani bunları yaşayınca artık sorgulamaya başlıyorsunuz. Yani neden? Çünkü benim bu size bahsettiğim dört öğede e, bozulmalar olmaya başlamış. Yani bunun sebepleri de işte çeşitli sebepler oluyor bunların da. Mesela kendinizin ve atalarınızdan gelen karmalar, sonrasında işte enerji vampirleri, ne bileyim metafiziksel mevzular, e, işte sürekli sürekli aynı problemleri yaşayarak ve yalnızlaşarak, ki insan sosyal bir varlıktır. Yani Rabbim sosyal yaratmıştır. Ki bunlardan anlıyoruz, bir ailenin içerisinde doğuyorsun zaten. Tek başına doğardın yoksa. Yani bir filiz gibi düşünebilirsiniz. Yani ne oluyor? Tohum düşüyor, değil mi? Kendi kendine dallanıp budaklanıyor. Yani ki onlar bile yalnız değil esasında. Yani <clears throat> biz de Rabbim iletişim için birbiriyle yaratmış ama bizler yalnızlaşıyor, yalnızlaştık. Ne bileyim, belki sorgulamamız gerekiyordu. Belki Rabbim inzivaya çekilmemizi istedi. Belki diyalog halinde olsaydık daha çok birbirimize zarar verecektik. Yani her şeyin bir sebebi var. O yüzden insanları yargılamamak lazım. Ee, Şimdi daha öncesinde bir 10 senelik esasında bir serüvenimiz var bizlerde. Bu mevzularda o zamanlarda da vardı ama son zamanlarda ciddi bir artış oldu. E, o yüzden tekrardan bir kanal açma isteğimiz oldu. Grubumuzda da bazı konuşmalarımız, sohbetlerimiz oluyor. Oradaki sohbetlerdeki yaptığımız bazı videoları da buraya yükleyeceğim size. Şimdi orada onları da yükleyeceğim. Oradan da bilgilenebilir, faydalanabilirsiniz. Daha öncesinde de böyle yapmıştım ben zaten. Yani bir para kazanma vesaire gibi kaygım olmadığı için sadece işte ihtiyacı olan insanlar alsınlar, kullansınlar bilgiyi diye o kanalı ve bloglarımızı da açmıştık. Kendi yolunu buldu. Bu da kendi yolunu bir şekilde bulacaktır. İhtiyacı olan insanlara gidecektir ki zaten dediğim gibi her insan bu mevzularla ilgilenmez. Yani ya bunun yaşam kaynağında sıkıntı vardır, ya bunun aurasında problemler olmaya başlamıştır. Enerji kalkanında problem oluşmaya başlamıştır. Yani dışarıdan gelen etkilerden artık problemler çok fazla yaşıyordur. Ee, Bu yüzden esasında insanlar bununla ilgilenmeye başlıyorlar. Tabii bir de burada da biraz kolektif bilincin de önemi var. Anlatabildim mi? Yani neden bu kadar çok arttı? Çünkü insanlar birbirlerine aynalar. Anlatabiliyor muyum? E, bizler yaratılışımızda hem iyi hem kötü olarak yaratıldık. Yani bunun bakın tüm öğretilere baktığınızda hep aynı şeyi görürsünüz. Yani ne bileyim Yin Yang teorisi, iyi insan, kötü insan. Ne bileyim mesela İslamiyet'te ruh, nefis gibi. Anlatabildim mi? E, Aya bile bakın yani, tamam mı? Ay bile nasıl yani? Ayın bir <laughs> yüzü e, kriter, diğer yüzü şeylerle, magmalarla ve çukurlarla vesairelerle dolu yani. Delik deşik. Bir tarafı dümdüz, bir tarafı delik deşik yani. Şimdi bunlara da baktığınız zaman ha evet diyorsunuz. Şimdi o zaman da ne oluyor? Sizler problemler, sıkıntılar yaşıyorsunuz. Şimdi etrafınızda her insan negatifse her diğer insanlar da negatif oluyor ve ortaya toplu halde negatif bir enerji, daha negatif bir enerji çıkıyor. Veya toplu halde daha pozitif bir enerji çıkıyor. Şimdi tabii bizler bu dünyaya bir ruh varlığı olarak dünyaya geliyoruz. Yani bunların hepsini seçimlerinde yapıyoruz. Yani yaparak geliyoruz. Bir de bunu da ayrıca değineceğim size mevzuya. Geliyoruz. Şimdi bilerek geldin, her şeyi bilerek yapıyorsun. Şimdi tabii bu Aaron'un ne bileyim yaşam kaynağının, Aaron'un enerji kalkanının etkilenmesinin çeşitli sebepleri var. Sonrasında bunun detaylarına giriliyor işte. Yani biraz önceki videoda attım ben size. Mesela enerji vampirliğini atmıştım. O da grubumuzdaki bir sohbettir esasında. <clears throat> Burada yani bunu etkileyen şeyler var. Auranın zedelenmesi vesairesi, neden yaşıyorsun? Karmalar oluşturuyor. Mesela karmalar. Ne bileyim işte bu enerji vampirliği. Ya da Rabbimin sana verdiği kendi ruh varlığına hızlı bir şekilde ulaşabilmek için bazı özellikler veriyorsan senden bir sur, kendimden sana bir sur üfledim diyor. Mesela empatlık, ne mesela indigo olmak, ne bileyim mesela nasıl desem keşifçisindir, kimisi bilgi insanıdır, anlatabildim mi? Bunlar hangi ruh varlığının güdüsüyle geldiğinize dair şeyle, kimse şifacıdır mesela.
Şimdi biraz karmaların vesaire oluşmasının sebepleri de biraz da bunlar. Yani olaylara dışarıdan baktığınız zaman bazı şeyleri anlayabiliyorsunuz. Yani bunlardan dolayı. Şimdi auranız zedeleniyor, zedeleniyor. Aurası zedelenen insanın, tamam mı, hayatı ters gitmeye başlar. Ve atıyorum hastalanırsın da yani, tamam, her şeyin ters gider, ters kafanı takarsın takarsın, en sonunda hastalanırsın, doktor doktor gezersin, çare bulamazsın yani. Ya da bulursun ama tedavin zor olur yani, anlatabildim. Doktorlar bile diyor zaten %50 ilaç %50 psikolojin diyor yani. Tamam mı? Sen istemezsen ben sana hiçbir şey yapamam diyor yani. Mesela bunlar da var. Doktor diyor ki yani iyileşmek istemiyor. İyileşmek istemiyor diyor yani. Ben her şeyi yapıyorum ama iyileşmek istemiyor diyor. Ya bunlar şey değil. Neden? Çünkü çok fazla karma oluşmuş. Mesela dedikodu yapmak da sıkıntılıdır. Yani bu da sizin auranızı zedeler yani. Anlatabildim mi? Şimdi insanların aurası zedeleniyor. Zaten zedelenmeyen, her konuda iyi olan insanlar, tamam mı? Yani bütün çakraları düzgün çalışan, yaşam kaynağı iyi çalışan, aurası sıkı olan insanlar zaten bu mevzularla çok da ilgilenmezler. Çünkü zaten akıştadır yani. O zaten kafasında bir sistem çözmüştür kendi ruh varlığının güdüsüne göre o şekilde gidiyor. Şimdi meditasyon yapman gerekiyor. Şimdi senin zedelenmişsin. Bütün yaşam kaynaklarını kesmişsin. Çakraların hepsini söndürmüşsün. Auran hiçbir şekilde yani iyice zayıflamış yani, anlatabildim mi? Gelen çarpıyor, giden çarpıyor. Gelen her etkiyi de alıyorsun yani, anlatabildim mi? Ne yapacaksın? Yani bu şekilde hayat da devam etmiyor. Ya bu şekilde hayatına devam edeceksin ki çekilmez, anlatabildim mi? Yani bu şekilde sürekli sorunlar, problemler, mevzular çekilmez yani. Ya da bir yerden tutup kalkacaksın. Şimdi bizim bazı duygu durumlarımız bizi geriye iter. Yani çakraların pozitif ve negatif kanalları var. Yani senin her insanın, tamam mı, gelişine göre o zaman dilimi içerisinde belli bir çakrasını açması gerekiyor. Yani bu aylara, günlere, senelere, saatlere vesairelere de yayılan bir şey yani bu. Şimdi sen bunları eğer yapmazsan e, ne oluyor? Daha da çukuruna düşüyorsun. Daha da zor olan daha da zor oluyor. Zor olan daha da zor oluyor. Tabii neden zor olanı daha da hayatımızı zorlaştıralım, ilerletmeyelim? Tabii buradaki bizim bazı duygu durumlarımızla da alakalı mevzular var. Herkes mesela der ki olumlu düşün, olumlama yap. Bunu çok duyarsınız mesela.
Ya o kadar sinirliyken, öfkeliyken, o kadar ağrın acın varken, o kadar üzüntülüyken nasıl olumlu olabilirim ya dersin. Yani evet, 21 gün gerçekten çok önemli bir şey. Ama işte meditasyon yapmak, neden meditasyon yapmak? Sen meditasyon yaparken, tamam mı? Bir anlık da olsa bir kopuş gerçekleştirirsin. Yani esasında duygularını kontrol altına almak için biz bunları yapıyoruz. Çok öfkeli bir insansın, çok sinirlisin. Herkese bağırıp çağırıyorsun. Yani patronsun, iş yerindeki herkese kök söktürüyorsun. Eve geliyorsun, ailene kök söktürüyorsun. Arkadaşların seninle konuşmaya çekiliyor ve çok sinirli ve agresif bir insansın yani. Doğru düzgün gülmüyorsun bile. Ve artık hayatın çekilmez bir hale gelmiş. Yani belki de birçok karma oluşturdun. Şimdi böyle bir durumda bu insana nasıl olumlu ol diyebileceksin? Sürekli hayatın her tarafına öfke yayan bir insan, tamam mı? Sakin kalmanın ne demek olduğunu bilmez. Belki çocukken böyle değildi ama yıllarca 10 sene boyunca mesela, atıyorum 10 sene 15 sene boyunca bu insan böyle yaşamış yani. Yani bu bunun davranış kalıbı haline gelmiş. Sen bu insana sakin ol diyemezsin. Çünkü o duygu durumunu bilmiyor. Şimdi meditasyon yaparken atıyorum bir saat, yarım saat, 20 dakika, 10 dakika, tamam mı? Yani ne kadar yapıyorsa. Şimdi o dinginliğe girdiği zaman, tamam mı? O sakinleşmeyi yaptığı zaman sakinlik kalma duygusunu orada elde ediyor. Anlatabildim mi? Veya ee, bu o kanaldan onu çıkmaya zorluyor. Yani anlatabildim mi? O duyguyu zaten hissettiği zaman bu sefer kendi kendine öfkelenmemeye başlayacaktır. Yani o duygu durumlarını düzeltmeye çalışıyoruz demek esasında. Veya sürekli üzgün, ağlayan bir insan olduğunu düşünün. Hayatının 20 senesini ağlayarak, tamam mı? Üzülerek, ahlanarak, vahlanarak, şikayet ederek geçirmiş olan bir insan gülmenin nasıl bir enerji verdiğini sana bilmez yani. Tamam mı? Şimdi burada da ne olur? Meditasyon yaparak, tamam mı? Bir sakinlik dinginliğe gelir. Yani bir üst şeyine gelir ve sonrasında da ona güldürecek şeyler karşısına çıkmaya başlar. Ve ha ya bir dakika böyle değilmiş hayat, o duygu durumunu tanımaya başlar.
Şimdi bizim hayatımıza da etkiler geliyor dışarıdan. Tamam mı? Bunlara göre size tepki veriyorsunuz. Etkiye tepki, merkez kaç kuvveti gibi düşünün bunu. Şimdi etkiye tepki veriyorsun. Şimdi senin çok canı sıkan bir mevzu oldu. Atıyorum saat seni 10'da toplantın var. Senin temizlik personelin saat 9'da geliyor. Ortalığın toplanması lazım. Bir saat var. Ve servis çekilmesi gerekiyor bununla alakalı ve geriye kalmış bir saat. Şimdi sen bunu zihin yapında negatifinde olup bunu yetiştiremeyeceğini düşünür ve ona sinirlenirsin, kızarsın. Şimdi ona bağırıp çağırdığını düşün. Tamam mı? Personeline. Onun eli ayağına dolaşır ya da öfkeli öfkeli bu işi yapar. Dikkatinden de birçok şey kaçar ve hatta çukurundaysan o personeli orada konuşma esnasında bir öfkeye onu kovarsın. Tamam mı? Sonrasında da ne olur biliyor musun? Saat 10'daki toplantıyı da çayı sen kendin taşırsın. Senin onu taşıyacak personel dahi bulamazsın veya oradaki çalıştırdığın teknik personelden bir tanesini çalışırsın. Çay taşıttırırsın yani. Oradaki imajını düşün. Yani anlatabildim mi? Bu tarz aksaklıklar getirir. Sonrasında siz onları suçlamaya başlarsınız. Bu yüzden meditasyon yapmak, kişisel gelişimimize şey yapmak, ne bileyim atıyorum kendimize yatırım yapmakla alakalı şeylerimizin sebepleri bunlar. Ya bu konulara zaten süreç içerisinde gireceğiz. Dediğim gibi grubumuzdaki yaptığımız bazı sohbetleri de videoları da size de buradan aktaracağım. Bütünümüzün hayrına olsun. Herkesin hayrına olsun. TEŞEKKÜRLER. Hoşça kalın. Esen kalın.